Evet arkadaşlar, video hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir günlüğüne berber olacağız. Yanımda Serhun var, Sinan var, Bejo var. Ya aslında var bizde biraz berberlik de. Arkadaşlar güvenmiyor pek benim elime.
Her an her şey olabilir.
Şimdi göreceğiz zaten. Bugün iki kişiyi tıraş, arkamdaki bak soldaki elemanla tıraş edeceğiz.
Şöyle şu gömleği bir çek be.
Es, taşaktan yürüyorum. Bu arada oruç tutan herkesin Allah kabul etsin.
Tam o dili durdurur, ses alırsa görürsün.
Amin. Herkesin Allah kabul etsin.
Bu arada bu yumruktan sana 4 tane vuracağım, haberin olsun.
Es.
Haberi olsun. Mike Tyson'ı.
Gidiyoruz şimdi işte. Bu arada arkadaşlar.
Oğlum bizi dövmesinler lan. Mike Tyson dedik Sinan'a. Paylaş da dövsünler bizi.
Lan Sinan.
Alt tarafı Instagram'dan klavye delikanlı olur oğlum, ne olacak ama.
<laughs>
Gelip okulda konuşsun o zaman. Bekledik gelmedi.
Aynen öyle. Yok şey buraları
Ya buradan mesaj gönderiyor, mesaj.
kesmeyi unutayım da.
Kesmeyi unut sen buraları.
Serhun'a güzel kızlar istek atabilir.
Amin.
Ben izin verdikçe. Şey istekleri benden çekin, Serhun'a atın.
Hayır.
Bu arada orada video kaydına devam edeceğiz. Kapat.
Gaza gelme Emre.
Emo sana bir rap açayım da şunu bir kel et ya.
Serun sakin ol.
Sen ağlama sen yapma sen.
Serun peçete vereyim mi lan?
Şarkı açayım mı Emo?
Gençler şapka taksana.
Aç aç.
Amu ala amu. Aa, gaza gel. Senin kafa gitti senden.
Oğlum alsana, saç almıyor ki. Çekil oradan.
La benim değil benim.
La oğlum sus, şaplayı <laughs>
Tamam. Bana hiç. Hani ayarlanabilir taraf var ya.
Serhun kafanın yapısını sikeyim. Bu nasıl kafa ya?
Onun direkt kendi şeyinde yanda ayarlanabiliyor.
Çevirsene oğlum kafanı.
Ahmet Kaya telif atacak.
Yakından çek.
Görmüyorum ki bir şey. Ne çekiyorsam artık. Evet arkadaşlar, tıraşımız bitti. Gel.
Böyle.
Lan oğlum. Yüzümü sansürleme bak, ben senin amına koyayım. Çekin mi?
Çekim.
Çek. Yarrak gibi. Şimdi öbürkü tıraşa geçiyoruz. Şimdi ilk hali.
Before.
Bırak oğlum, boynum ağrıyor ya.
Hayır.
Bu arkadaşımızın ilk hali.
Tamam.
Şöyle saçları görüyorsunuz. Bu arada ne yap biliyor musun? Kimseye söyleme tıraş olduğunu. Onlar eğer derse senin saçını s**.
Aynı o da senin gibi arabada oturuyor böyle. <laughs> Aynı böyle oturuyor arabada böyle video çekiyor. <laughs>
Bu arada tıraşı <laughs> Servuşan yanımızdan gitti. Tıraşı var ya. Bok gibi oldu. Nasıl oldu tıraşı?
Yarram gibi.
Nasıl oldu?
Şimdi yorumlara yazacak o kadar kısa mı oldu saçım? Burayı koyma.
<laughs> Buraya koyma. Sence nasıl oldu tıraşı?
Bok gibi oldu ama.
Yani böyle var ya. Bir de bunlar arkadan beni şey yapıyor böyle. Ay güzel oldu, hadi geç geç falan. Bu arada şaka maka bir yana biz bunu kamera açmadan konuşmuştuk. Tıraş harbiden güzel oldu.
Harbi güzel oldu. Yoksa ben altına yani
Yani kamera açılmadan önce biz zaten söyledik hani kamera açılsın bok gibi falan olsun diyelim. Biraz makara gırgır. Makara yaptık.
Hakkınızı helal edin.
Bunu hiçbir zaman unutmayın. Terzi kendi <laughs> dikiğini dikemez. Neydi o? Döküğünü sikemezmiş.
Terzi kendi söküğünü dikemezmiş.
Ha, terzi kendi döküğünü dikemezmiş.
Ama benim otobüsüm geliyor. Allah'a emanet. Görüşürüz.
Söküğünü dikemezmiş. Ben de beni çeksene güzel kardeşim.
Terzi kendi götü.
Kimi çekiyorsun ya?
Ya da siktir et.
Beni de şey yapamaz yani oğlum boş ver ya, kapatsana. <laughs> Beni dinle, gel saçını üçe bırak.
Yok oğlum. Bak.
Niye oğlum?
Ben sevmiyorum hiç.
Bak şöyle düşün. Bu lavuk da üçe vurdu.
Oğlum ben saçımı seviyorum bir tek kıvırcık.
Ben de.
Seviyorum ben.
Oğlum bak senin saçın şu an dökülüyor zaten. Sen üçe vurursan daha gür çıkar.
Yok istemiyorum.
Aralarında boşluk var. Bak saçın buralarında falan boşluk var.
İstemiyorum.
Yakışır, harbi yakışır.
Yok bana yakışmaz.
Yüz tipin çok iyi.
Bana ya ey, siktir git lan, görüyorsan.
Servun tıraşından önce bana güveniyor muydun? Vallahi. Şimdi güveniyor musun?
Güveniyorum.
Vallahi. O tıraşı gördün.
Belli. Her belli.
Bes. Gel öpeyim seni. Oğlum oruç lan. <laughs> Ya şu burnunun tadına bakar mısın?
Siktir git ya.
Ereğli bahar, Beni bende bırak.
Valla fındık burunluyum dedi. Oysa benim burnum keleş.
Şu saç böyle dağılıyor anasını sikeyim.
Çok tatlı oluyor bu arada. Ciddi diyorum. Bak yanları alacağız şimdi. Oğlum sen harbi yakışıklı olmuşsun lan bugün.
Boydan çek.
<laughs> Boy 1.10. Ya bir şey olmaz be.
Bu da yeni çekiyor.
Şimdi Yusuf'u tıraş etmeye gidiyoruz. Kapat. Yusuf'u tıraş etmeye geldik. Başlasın.
Oğlum çok kısa lan.
Lan kısa değil. Oğlum sana öyle görünüyor. Bak kaldır kafanı. Bak şöyle hayal et. Şu.
Anne.
Vallahi yakışır. Vallahi güzel olacak. Dur bek.
Anne sikeyim saçlar. Oğlum bu ne lan? Saç kalmadı amına.
Yapıştır.
Baba ağlayacağım şimdi, askere mi gidiyorum oğlum? <laughs> Baba saçlar ne? Bana git şapka al amına.
<laughs>
Oğlum hadi. Ne oldu?
Gargamel'e benzedi.
Saç kalmadı ya.
Oğlum harbi yakıştı ha.
Lan yarak yakışmış. Başına ya.
Bir kamera bir bak bak.
Öyle bir gün şey çok. Tamam gel.
<laughs> Şu son hali.
Uş.
Sağa dön. Oğlum düzgün dön, düzgün.
Ben de şimdi Bahattin'e gidiyorum.
Öbür tarafa dön.
Yarak gibi oldu beyler. Bak. Oğlum dur lan, boynum kırıldı buram. Dur dur dur. Hiç.
<laughs> Kur'an yırtan kız gibisin. Arkadaşlar şimdi kahveye geldik.
Hala video çekiyor.
Ha, ne yapayım oğlum?
İzliyor musun şu an videoyu?
Ha.
Bir şeyler daha görmüş o dün gece. Ben abi.
Daha içeri gir.
Kafa yarak.
Tamam okey. Eyvallah be.
Amcam diyor kaç.
Kafe miydim ya?
Şunun tatlılığına bakar mısınız kızlar ya?
Bir gider misin?
Ya şuna aşık olmayan da ne bileyim altına bez falan taksın ya. Lan oğlum şu kafa tarafına.
Orada sabahtan
Ufak.
Yok.
Ufak.
Yok. Kamerayı kapat öyle.
Bu arada hala videoya like atıp abone olmayan varsa olsun.
Tamam.